Ali Naci Küçük'e şunu sorayım. Kendisinin hatta bir tane tweet var. Hatırlatılıyor son dönemde kendi. O tweetle ilgili çok net bir açıklaması da yok. He, neyse.
1907 yaz öyle mi?
Ya demek ki şu Fenerbahçe camiasının yaşadıklarını, Fenerbahçe'ye yaşatılanları bu arkadaşlar yaşasa hayatlarına devam edemeyeceklerdi herhalde ya.
Tabii canım.
Ya bu camianın 2011'de başkanını tutukladınız. Yöneticileri tutukladınız. Taraftarını 2 ay 3 ay bu takıma ne olacak diye esir aldınız. Gündemini meşgul ettiniz.
Evet.
Yetmedi. Rize deplasmanından dönüşte bu takım şampiyonluğa giderken otobüsü kurşunlandı. 2012'de taraftarın üzerine biber gazlarıyla saldırdılar. Yani bu camia daha ne yaşayacak abi, ben anlamadım yani. Ne yapın, yargılanacaksınız da bir şey yazmış ya. Biz nereye şikayet edelim abi? Biz ne yapalım bu camia olarak? Üstümüzden tren geçmiş.
Ne treni ya? Trenler diyelim.
Ya trenler geçmiş yani.
Doğru.
Biz kim şey yapmıyoruz kardeşim, biz ayaktayız. Bir adam yazmış yargılanacaksınız. Takipçisi var, sanatçı olabilir. Bundan mı etkilendiniz yani?
Hayır, bunu sanatçı kimliğiyle yazmıyor ki, bunu Fenerbahçeli refleksiyle yazıyor.
Bu sizin abi, Fenerbahçeli olarak yazıyor. Ne olmuş yani?
Bu da son derece doğal yani.
Burada suç olarak tabir edilen şey nedir? Ben onu anlamadım.